Bir hayır kurumu için. Anlaştıkları ünlü bir şarkıcı varmış. Son anda iptal etmiş. Son dakikada tanınmış kimseyi ikna edememişler. Sonra da parasız sahne alacak birini ararken benim videomu görmüşler. Ya beğenmişler sesimi, çok beğenmişler. Çağırdılar işte anne gördün. Ben de olur dedim.
Dedin. Gözümün içine bakarak olur dedin.
Evet. Yalansız. Gözlerinin içine baka baka olur dedim.
İyi dedin. Sesinin güzelliğiyle, kalbinin zenginliğiyle şarkısını söyleyecek, hayır işleyecek. Hayırlara vesile olacak benim kızım.
Yalnız altındaki arabayla gideceksin. Öyle otobüs, taksi maksi olmaz. İstanbul'un bir ucu. O kutuya bir şey olsun ikimiz de yanarız. Kural böyle. Altındaki arabayla gideceksin.
Damla Hanım.
Aa, kibar mısın sen? Ha? Ne zamandan beri?
Arabanın benzin ışığı yanıyor da ben gideyim bir benzin alayım, olur mu?
Of Niko, böyle küçük gereksiz detaylar için beni yorma, tamam?
Buyur abi.
Hayırdır birader, nereye?
Abi benzin alacağım. Damla Hanım'ın haberi var. Bir de nöbetçi eczane falan bakacağım.
İyi tamam hadi.
Eyvallah.
Çok heyecanlıyım. Hala inanamıyorum. Resmen teklif aldım. Sahneye çıkacağım, şarkı söyleyeceğim. İnanabiliyor musun? Hem de yalansız dolansız. Dimdik çıkacağım o sahneye. Göğsümü gere gere. Şimdi annemlerin yanına gidiyorum. Yarın sana her şeyi anlatacağım.
İyi git. İyi gitti hevesine ha. Ama sakın başımıza şarkıcı olmaya kalkmaymış ha.
Agah, ne yapıyorsun? Ah, kameranın düzelmesine sevindim.
Ne oldu? Tadın yok.
Oğlun gelmedi bugün.
Şu bornoz meselesinden utanıyor. Yani konuştuk da biraz haksız da değil. Yani mesele biraz gündemden düşsün, unutulsun istiyor. Eğer sen de...
Ben anlamadım ki şimdi. Nasıl gideceksin, kaçta döneceksin, nasıl döneceksin? Biraz bekle diyorum sana, Civan da gelsin.
Anne yapma Allah aşkına. Kapıdan alacaklar, kapıya bırakacaklar diyorum. Niye anlamıyorsun?
Kızım gece vakti kim alacak seni, kim bırakacak? Bak izin verdiğime pişman etme beni.
Oo, annem izin verdiğine pişman bile olmuş. Zaten anne ne zaman izin verdim ben orayı bile anlamadım. Kız abla, hemşirelik kariyerin bitti, basbayağı şarkıcı oluyorsun ha. Evimizin uslu kızı şarkıcı oluyor.
Sen karışma. Hayır işi bu.
Tabii canım, ben niye karışıyorsam zaten. Ben bu dünyaya azar işitmek için geldim değil mi anne? Cemre Hanım, az kalsın dövüyordun beni bir video için. Bakıyorum işine yaramış.
Teşekkür mü bekliyorsun? Videoyu internete kim attıysa ona teşekkür edeceğim çünkü. Sana değil. Değil mi? Telefonumu yanıma aldım. Sana gideceğim derneğin adını da adresini de her şeyi yazdım. Üç şarkı dediler anne. Geç kalmayacağım. Hadi. Çocuk değilim ben. Uzatmayalım lütfen.
Hadi. Babaannen yalnız kaldı. Daha sofrayı kuracağız. Sen de fazla oyalanma. Hadi.